Kimi zaman bir postacı, doktor veya kapıcı oldu. Kimi zamansa çöpçü, gazeteci, polis. Türkiye'nin kahkahalarla seyrettiği ve filmlerinin hala en çok izlenenler arasında yer aldığı Kemal Sunal'ın asıl mesleği merak konusu oldu. Peki Tatlı Dillim filmiyle Yeşilçam'da izleyicinin karşısına çıkan Kemal Sunal'ın oyunculuktan önce yaptığı mesleği neydi? Kiminin İnek Şaban'ı, kiminin Kibar Feyzo'su, kiminin Bay Kamber'i hep gülümsemesiyle hatırladığımız unutulmaz sanatçılarımızdan Kemal Sunal, yüksek tahsiline Marmara Üniversitesi Gazetecilik bölümünde başlasa da bu bölüme devam edememiştir. Eğitim hayatı boyunca çeşitli işlerde çalışan sanatçı, Emaye Taş Fabrikası'nda çalışmış, ayrıca elektrikçide çıraklık yapmıştır. İstanbul'da Malatyalı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen oyuncunun babası Mustafa Sunal, annesi de Saime Sunal'dır. Ailenin üç çocuğundan en büyüğü olarak dünyaya gelen ünlü oyuncu, Vefa Lisesi'nden mezun olmuştur. Liseyi 11 senede tamamlayan ünlü sinema sanatçısı, okulu neden bu kadar uzattığı hakkında şu açıklamaları yapmıştır. Bu benim tembelliğimden, salaklığımdan ileri gelen bir şey değildi. 15-20 kişilik bir grubumuz vardı. Beraber geçiyorduk, beraber kalıyorduk. Anlaşmış bir gruptu. Bir nevi haylazlıktı tabii. Eğitim öğretim hayatı boyunca çeşitli mesleklerde çalışan ünlü sanatçı, Emaye Taş Fabrikası'nda çalışmıştır. Ayrıca bir elektrikçide çıraklık da yapmıştır. İş hayatını, ekonomik durumumuz iyi değildi. Babam Migros'tan emekli olmuştur. Yaz tatillerinde genelde ayakkabı, kitap parasına yardımcı olmak için bir işte çalışırdım, diye açıklamıştır.